Herkese yeniden selam arkadaşlar. Bugün forumdayız. Bakın annem parfümünü değiştirecekmiş. Şöyle göstereyim size. Bakın şu an biz üst kattayız. Şu aşağıya da göstereyim. Ha, Armağan oyuncakçı var şurada, bir dakika görmeyin. Size şöyle göstereyim. Annem. Bakalım. Anne buldun mu yeri?
Hayır.
Bulamadım mı? Çünkü ben adını bilmiyorum. Aa, şurada oyun parkı var. Evet. Arkadaşlar şurada oyun parkı var. Orayı da gezdiririm size. Anne arkadaşlar oyun parkını gezdiririz. Benim en <laughs> Bu soruyu Giray'a soruyorum. Giray, benim en sevdiğim Anomali İtalyan Brainrot karakteri nedir? Yorumlara yaz bakalım. Hadi bakalım, geziyoruz hala. Şöyle göstereyim size. Burada cam var. Ne kadar güzel. Aa, kamerayı kapatma parmağı. Üst kata. Yürüyen merdiveni gösteririm. Bakın şuradan. Görüyor musunuz? Şuradan tırmanacağız. Kahve Çeno. Nereden? Allah. Kayıp düşüyordum. Pırr pırr. Patapim. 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 Patapim.
Kimseleri çekmiyorsun Eymen. Kimseleri çekmiyorsun. Çek. Boş olan yerlere çek. Hatta kapatabilirsin artık.
Saçmalama anne. Bu kadar kısa mı olacak?
Biraz sağdan devam edeceğiz.
Evet. Sağdan da mı yukarı çıkacağız? Arkadaşlar bakın burada jelibonlar var. Benim en sevdiğim ayıcık.
Şurada Türk bayrağı var. Şurada da var bir tane, tabii görmüyorsunuz. Şurada da var. Çok asmışlar. Oha, şurada da var. <laughs> Tabii görmüyorsunuz, şöyle göstereyim. Şurada da. Tamam, şimdi nereye gideceğiz? Sağdan devam edelim. Sağdan devam edelim, birbirlerimizle buluşalım anne.
İleride solda. İleride solda. Hayır, seni bırakamam burada.
Birbirlerimizle buluşmayalım mı? Sol. Bakın burada Fenerbahçe yeri var. Ah, bakın.
Artık kapatabilirsin. İçeri girince çekim yapma.
Arkadaşlar şöyle. Etrafı göstereyim, kapatacağım. Tamam.
Merhaba, kolay gelsin. Şimdi ben size bir rica
Görüşürüz arkadaşlar. Daha fazla bu tarz video istiyorsanız kanala abone olabilirsiniz. Ayrıca sağ solda çıkan videoları tıklayıp onları izlemeyi sakın unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.
Yani şöyle.